Arkadaşlar bugün uzun zamandır beklediğiniz atölye tanıtım videosunu tanıtıyorum. Atölyemin hemen ilk girişinde voltaj dağıtım merkezi, kendi yaptığım, bir önceki videoyu izleyenler bilir. Bu şekilde. Hemen onun karşısında ise sağlık kiti. Burada atölyenin hemen ilk girişinde hemen ulaşabileyim diye bir raf yaptım. Onun içerisinde ise uzatma kablosu, sıfır elektrik bantları var. İş eldivenleri, iş gözlüğü, çivi, vida ve ince işçiliklerde kullandığım mobilya tahtası. Hemen onun arka tarafında ise su deposu ve de onun santrafişi bulunuyor. Atölyenin geneli bu şekilde. Şöyle çekeyim. Hemen atölyemde çoğu videoyu çektiğim masam. Bilenler bilir bu video çekme aparatım. Vantilatörüm. Bu da ışığı. Videoyu çektiğim masam bu şekilde görünüyor. Hemen onun yanında ise matkabım bulunuyor. Ve de çöp tenekesi ve yerleri bazen süpürmek için fırça bulunuyor. Hemen onun üstünde benim çekişlerim, demir desteresi, açılmamış bir tornavida seti var. Kerpeten, yani kaba işlerde kullandığım el aletleri burada bulunuyor bu şekilde. Hemen onun yanında ise İngiliz anahtarlığı, elektrik bantları, pense, karga burun, falçata, diğer tornavidalar var. Onun üstünde kablo soyacağı ve tüm tornavidalarım bu şekilde görünüyor. Onun üstünde çıkartmalar var dediğim gibi. Dikkat ölüm tehlikesi. Onun altında kendi yaptığım güç kaynağım. Hediye verilen güç kaynağım bu da. Bosch'un matkap seti var. Burada lokma takımım var. 1'den 9'a kadar. Burada cırcır setim var. Bu şekilde. Burada ise vidaları koyduğum vida organizerim. Onun yanında elektrik işlerinde kullandığım organizerim bu şekilde. İçerisi. Onun yanında ise diğer ince işçiliklerde elektrik işlerinde kullandığım organizer. Onun yanında ise bir tane raf var. Burada içerisinde breadboard, devre yaparken kullanıyorum. Silikon, kalem, diş fırçası. Burada bazen temizlik işleri olduğuna kullanıyorum. Kroşe kutuları var. Ve de bir tane üçlü priz bulunmakta. Hemen onun yanında ise ıslak mendil. Bazı şeyleri silerken kullanıyorum. Anahtarlarımın bulunduğu kap. Bu şekilde içinde göstereyim. Düğmeler, anahtarlar. Hepsi bu kabın içerisinde. Burada kendi yaptığım voltaj göstergesi var.
Ondan sonra burada kroşeler var kabın içerisinde. Burada prizlerim. Priz ve duyular var içerisinde. Burada da aynı şekilde priz ve lehim teli, lehim pastası ve etiket bulunuyor arkadaşlar. Onun yanında ise tekrar bir kabımız var. İçinde araba, burası biraz daha kaba işlere kaçıyor şu iki kap. Araba bilyaları, kablo tutacağı, bu lehim yaparken kablo tutmama yarıyor. İnce tornavida seti. Onun yanında ise her şeyi bulabileceğim bir tane kabım var. İçerisinde burada da kullanmadığım, bir yerde lazım olur diye sakladığım vidalar. Onun yanında ise atölyede kullandığım kablolar bulunmakta. Onun yanında yay, ondan sonra tornavida ucu, tornavidanın başlığı çalışmıyor, buraya koydum. Belki bir gün işime yarar diye. Onun altında diğer masam bulunuyor. Kenarında çivilerim. Onun yanında yağdanlık. Ve de içine hurdaları koyduğum kabım. Bu da bir yerden bir yere malzeme götürürken kullandığım kabım. Burada bir tane valiz var. İçerisinde bir sürü kabloların bulunduğu valiz. Burayı açayım. Bu çekmeceyi yeni getirdim. İçerisinde malzemelerin bulunduğu kaplar var burada. Hemen bir alt rafta poşet ve gerekli süpürge motoru tarzı diğer malzemeler var. Onun altında ise bezlerim bulunuyor. Atölyede kullandığım bezlerim. Atölyem bu şekildeydi arkadaşlar. Nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle güzel de bir göstereyim. Atölyem nasıl? Yorumlarınızı bekliyorum.